Ramazan ayı münasebetiyle ihtiyaç sahibi ailelere destek sağlamak amacıyla Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA ile birlikte düşük gelirli ailelere Ramazan kolisi dağıtımı kampanyası düzenledi. Dağıtılan kolilerde pirinç, un, şeker, yağ, çay gibi temel gıda malzemelerinin yanı sıra Ramazan ayında ailelerin ihtiyaç duyabileceği diğer temel ürünler de yer aldı. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı toplamda 700 koli dağıttıklarını ifade etti.
Ramazan ayı münasebetiyle tabii ki Irak Türkmen Cephesi hiçbir zaman hiçbir kesimlerini unutmamaktadır. Bugün geliri düşük ailelere 700'e yakın gıda paket kampanyamız vardı. Irak Türkmen Cephesi'nin Kerkük'te büyük bir kampanya başlattı. Kerkük'ün muhtelif bölgesine inşallah teşkilatımız bürolarından ve bizim insani daire bürolarımızdan tespit ettiğimiz ailelere dağıtılacaktı. İnşallah Irak Türkmen Cephesi'nin gücü arttığı kadar en büyük sayıda ailelerimize yetişeceğiz. Buradan ailelerimize seslenmekteyiz. Lütfen geliri düşük olan ailelerin, muhtaç olan ailelerimizin bizim bürolarımıza müracaat edirler. Bizlerin has bir istimarası var. Bu aileler tespit edilir. Ona göre inşallah evlere dağıtılır. O bütün bölgelerde bundan sonra bizim bölgelerimiz kapı kapı inşallah imkaniyatımız, gücümüz yettiği kadar ailelere yetişecek inşallah.